Söylüyorum bunu. Gidip arkandan iş çevirmiyorum.
Tamam söyle ki işte ama ne olduğunu söyle.
Ben bilmiyorum. Ben çünkü ilgilenmedim.
Ben senin arkandan iş mi çevirmiyormuşum?
Bu konuyla ilgilenmedim.
Ben senin arkandan iş mi çeviriyorum?
Tamam sen ne olduğunu söylüyorsun da ilgilenmedim ben bu konuyla zaten.
Tamam. Yani ben senin arkandan iş mi çeviriyorum?
Yo hayır ben sadece söylenilen şeyi söylüyorum sana yani, anladın mı?
Öyle bir şey yapmam. Ha, yo işte öyle bir şey yapmam.
Tamam ben de zaten yapıyorsun demiyorum ki.
Ama hayır ama sen bana öyle diyorsun.
Tamam ben sadece söyleneni söylüyorum sana.
Bahadır kulağıma bir şeyler geliyor dedin.
Sen de yoktur dersin. Ben zaten ona inanıyorum. Bahadır bizim arkamızdan bir dünya konuşuyor demedim ki.
Kardeşim yapmam.
Tamam.
Yani benim ama bundan sonra bana söyleyeceğim bir şey varsa yok yok kimsenin yanına söyleme.
Tamam. Söyledim işte.
Anladın mı yani? Birebir olalım.
Ha.
Murat abi olsun. Çünkü Murat abinin mesela konuşmuyor.
Anladım.
Anladın mı? Çünkü diğer taraftan konuştuğu zaman ortaya böyle çok fazla ses çıkıyor.
Ama sen çok takılıyorsun bunlara.
Abi ben takılırım. Ben doğru adamım.
Çok çok takılıyorsun yani.
Ben doğru adamım.
Yani her şey söylenebilir.
Söylenemez.
Sen
Ben doğru.
şimdi dışarıdan geliyorsun. Ben bilmiyorum dışarıda ne olup bitiyor da dışarıda benim hakkımda kim bilir neler yazılıp çizildi.
Ben sana bir şey hissettirdim mi?
Hissettirdin falan değil de yani bunlar
Murat abi sana seninle alakalı, Semih'le alakalı değil. Dışarıdan herhangi bir şey hissettirdim mi?
hissettirdin değil.
Bir ön yargım, bir sempatim var mı abi?
Ama bir şey diyeceğim.
Sabah sana davrandığım gibi Serkan'a, Tuncay'a davranır mıyım?
Tamam.
Bak senle soruyorum. Semih'le alakalı sormuyorum. Ben böyleyim abi. Bu şekil bak burada hayır iftira değil abi, ben zaten onu söylüyorum ama bak ben bugün
Tamam iftira olabilir. Yani her şey olabilir. Her şey olabilir. Doğru olabilir, iftira olabilir. İnsanlar senin hakkında bir düşünceye sahip olacaklar.
ama bak senin bugün yok senin bugün
Niye sen takılıyorsun bunlara bu kadar? Ha.
fan taraftarları çünkü senin burada olmanı istemiyorum demeye de bilirsin ama sen grupsun.
Edebilirsin. Tam demeyebilirsin.
Ben sana diyorum ki benimle alakalı. Çünkü ben tarafsızım.
Evet.
Ben bir grup değilim.
Tamam duymak istiyorsan o yaptığın o saçma sapan dediğin
Dilek Fener'i uçurdum Murat abi.
Evet.
muhabbeti söyledim evet.
Dilek Fener'i uçurdum.
Şöyle dedikodu yapmam, böyle
Ben sana onu sana da söyledim.
Bayağı iyi gitti gökyüzüne.
dedikodu yapmam dedin. Ben de yaptığının yanlış olduğunu söyledim. Bak yüzüne de söyledim zaten, anladın mı?
Tamam. Hayır o zaman da söyledin. Ama bu bir şey değil.
Tamam söyledim işte.
Bu zaten o andaki olan.
Ne diyeyim?
Ben zaten bunu senin yüzüne de söyledim.
Tamam hayır sen dedin ya konuştun mu diye. Ben de onu söylüyorum işte sana.
Tamam ben bunu sen buna ne dedin? Abi yanlış yaptı. Abi böyle yaptı.
Evet.
Abi, bu yanlış değil abi.
Tamam ben şimdi konuştun mu dedin de ben de onu söylüyorum sana.
Semih, benim dışarıda bir çizgim var.
Konuştum dedim. Ben de bunu söylüyorum işte, anladın mı?
Benim dışarıda bir çizgim var. Bunu izleyenler var.
Tamam senin hakkında ben ne konuşabilirim?
Yaptığın proje bence saçma olabilir.
Tamam senin hakkında ne konuşabilirim burada 4 gündür?
Ben de bunu söyleyeceğim abi.
Ne konuşabilirim?
Ama konuşmadım diyorsan, konuşmadım diyorsan, konuşmadım diyorsan okey helal olsun.
Sadece yarışma dahilinde ne olur? Şu olabilir. Ha. Evet. İşte ne konuşabilirim?
Ama konuştum diyorsan diyorum ki ne konuştun söyle bileyim.
Söylüyorum bak mesela bu yaptın dediğin olayı zaten konuştum yani sana da söyledim.
Tamam. Ama zaten bunu beraber de konuştuk. Ama ben ne dedim?
Tamam işte tamam.
Dedim ki benim orada ekrana bir mesaj vermem lazımdı. Çünkü bence senin yaptığın proje saçmaydı ve ben de bunu söylemek zorundayım.
Oynama kardeşim o zaman. Oynama. Oynama kardeşim o zaman seni zorlamıyoruz yani.
Ama sen bana gelmişsin ve bana demişsin ki ben kıramam.
E tamam.
Benim ruhaniyetimde bir insanı kırmak yok.
Şuma ben kıramam. Tamam kardeşim o zaman bir dahasını söylemeyiz. Değil mi yani?
Tamam bu senin tercihin. Ben gelirim.
Evet yani.
Anladın mı?
Çünkü böyle bir laf söyleyeceğini bile bile ben niye çağırayım seni?
Aa, senin her yapacağın proje saçma olursa ben bunu söylerim. Ama senin yapacağın projeyi ben Dahil olmadım. Asla. Şimdi bak dedikodu şöyledir. Ben o projeye dahil olmam. Ya o bir şey çekiyorlar ama ben projenin içindeysem istediğim her şeyi yaparım. Bu nedir biliyor musun? Düşün bir görüntü yönetmeni, bir yönetmen bir o. Çıkar der ki görüntü yönetmeni, bence filmin senaryosu çok saçmaydı. Bu çok doğal.
Tamam da yani o zaman bulunmazsın bunun içinde.
Burada rahatsız olabileceğim bir şey yok. Aslında olmaman lazım.
O zaman bunun içinde bulunmazsın. Bu kadar basit değil mi?
Ama tamam ama ben o gün sana söyleseydim sen bu kadar şeffaf olabilir miydin bana?
Sen
Ya ben içinde bulunmam.
yapmazdın.
Bir kere bana zaten bir şey okutmadın bile.
Sen bakardın derdin ki aa beğenmedim ben yapmayacağım.
Ya bana bir şey okutsan.
Tamam ama tamam zaten öyle biz öyle oynuyoruz.
Tamam işte yani okutsan oynuyorsunuz değil. İlk defa yapmadınız mı?
Hayır, daha önce de yaptık bunu.
Ha kim çekti?
Kim çekti? Altar çekti galiba.
Galiba değil.
Özlem Hanım çekti, Abidin Bey
Ha
Özlem Hanım. Yani
çekti, ben çektim.
yani dolayısıyla ben
çekenler çek. Mesele orada
Herkes çekmişti.
izlemedim mesela. İzleseydim.
çekim olması önemli değil ki orada mesele.
Önemli değilse niye abi benden istedin? Yeni gelen bir adamdan niye istedin?
Tamam da ama biz onu bir CD halinde yapıp satabileceğimizi düşündük. Sonradan vazgeçtik yani.
Tamam abi ama yani ben açık adamım.
Anladın mı? Sonuçta
Dolayısıyla saçmaysa saçmayı söylerim. Ama senin benimle bir problemin varsa bunu gelir yüzüme söylersin.
tamam. Senin niye problemin olsun ya?
Olmaz zaten. Niye olsun? Biz beraber oturuyoruz, çay içiyoruz, yemeğimizi yiyoruz.
Evet. Evet.
Ben senin samimiyetine inandığım için. Çünkü bak Aybüke çok güzel bir şey söyledi.
Tamam ben de öyle.
Dedi ki hiçbir kimseyle bu kadar oturup kalkmazdı. Ama ben burada kimsenin arkasından fırıldak çevirmem abi.
Tamam ya zaten çeviriyorsun demiyorum sana.
Anladın? Hayır baba anlamadım. Şimdi laf atıyorsun. O lafın ben buraya bir laf attıysam, bir şey söylediysem
Ben laf atmıyorum. Sadece diyorum ki böyle bir şey duydum. Bu. Ben yapıyorsun yapmıyorsun demedim.
tamam duyabilir. Ben de çok şey duydum.
Tamam yapıyorsun demedim.
Bak ben de çok şey duyuyorum ama asla da yok yok.
Söyle tamam söyle. Tamam mesela söyle.
Hayır hayır o anlamı değil. Sen bir şey söylemiyorsun ama. Ne duydun diyorum söylemiyorsun bana.
Zümrüt. Ben böyle bir şey duymadım. Böyle konuştuğunu söylendi yani.
Hayır hayır. İşte ne ama?
Bilmiyorum. Bilmiyorum çünkü bu konuyla.
Semih.
İlgilenmiyorum.
Semih.
Konuştuğun söylendi anladın mı? Ben önemsemiyorum.
Semih. Öyle bir şey yok abi.
Nasıl öyle bir şey yok?
Öyle bir şey yok.
Söylüyorum sana işte ama inanmıyorsun.
Öyle bir şey yok. Sana kuşlar yanlış haber uçurmuş.
Ama inanmıyorsun. Öyle bir şey tamam bunu böyle söylersin.
Kuşlar yanlış haber uçurmuş. Kuşlar yanlış haber uçurmuş.
Tamam böyle bir şey söylersin.
Tamam kuşlar. Ama ben sana şimdi bir şey söylemeni istiyorum. Benden birilerinden alakalı değil. Gördüğün çerçeve dahilinde herhangi bir şekilde arkandan dolap çevirme, dedikodu yapma gibi bir şey gördün mü?
Ya öyle bir şey düşünmüyorum. İşte o yaptığın olay.
Tamam kardeşim. Ben bunu duymak isterim.
Onu söylüyorum işte.
Bak onu zaten ben sana söyledim.
Tamam o yaptığın olayı söylüyorum yani.
Anladın? Ben bunu duymak isterim. Çünkü ben yanlış anlaşılmaktan korkuyorum abi. Anlatabiliyor muyum?
Yani bilmiyorum. Şimdi mesela bazen de görüyorum onlarla mesela şey diyorsun fıs fıs yapmıyorum. Bir gece mesela Serkan'la atölyede fıs fıs konuştuğunu gördüm.
Ben fıs fıs konuşmadım abi.
Ya bilmiyorum yani.
Ben fıs fıs konuşmadım.
Sen nasıl diyorsun yanlış anlaşılır diye?
Sen hayranlarına yok yok yok.
Bak nasıl anlaşılıyor?
Evet hayranlarına sor. De ki şu anda mesela Çağrı'ya yarın geleceklere ne konuşmuşum ben?
Evet.
Serkan'la çok ortak arkadaşımız var. Şimdi ben şunu yapamam.
Doğru.
Mesela Murat abi gidip başka bir gruptan biriyle
Ama şöyle yapacaksın o zaman sen orada onunla geceliğin konuşuyorsan ben burada ne konuştuğunu bilmiyorum.
geceleyin değil. Ben o gün konuştum.
Tamam ben biliyorum.
Bak senin nasıl restorana geliyorsam,
Ben gördüğümü söylüyorum sana. Ben gördüğümü söylüyorum. Tamam.
onun marangozuna giderim.
Ama az önceki olayda da mesela biz orada sessiz konuşuyoruz. O adamın duymasını istemiyorum. Sen orada ben diyorsun ki sessiz konuşursan burada onlar hakkında konuştuğumu düşünebilirler diyorsun.
Yok ay demedim. Dedim ki bak Eğer ben dedim normal tonajımda konuşmazsam kıs pıs pıs konuşurum.
Tamam.
Senin gibi onlar da sen dedin yani gidip orada fıs fıs yapıyorsun. Onlar da onu düşünürler dedim. Ben fıs fıs yapamam abi. Ya benim ses tonum bu. Şu anda duyduğunuz ses tonu.
Tamam ama işte tamam işte bu ne oluyor biliyor musun?
Ama işte olayın içine Kuretülen girdi mi, Aybüke girdi mi?
Sen burada işte şöyle bir hata yapıyorsun.
Hata yapmam ben.
Bak, söylüyorum işte.
Ben hata yapmam. Çünkü ben düşünüyorum abi.
Ne demek hata yapma işte sana yaptığın hatayı söylüyorum.
Ben hata yapmam. Ben düşünüyorum. Ben grup değilim. Tarafsız olduğum için hata yapmam.
Burada işler nasıl yürüyor biliyor musun? Şimdi sen burada böyle bağıra bağıra konuşuyorsun ya, ahıra da geldin.
Bağıra bağıra değil abi.
O adamlar bunu görüyorlar. Gördükten sonra ne düşünüyorlar biliyor musun? Gidiyor orada tartışıyor. Şeyin orada da tartıştılar çay içerken.
Ben tartışmam.
Tamam sen öyle düşünebilirsin.
Bak başkan bak.
Ben onların düşüncelerini sana anlatıyorum.
Başkan sana bir şey söyleyeyim. Ben tartışmam. Niye? Bak sana söyleyeyim.
Bak ben sana onların düşüncelerini anlatıyorum.
Dur dur söyleyeyim. Hayır olmaz.
Sen diyorsun ben yapmam etmem.
Düşünmez. Düşünmez. Niye düşünmez biliyor musun? Ben orada senin arkandan ileri geri konuşursam der ki bu onları aşlamaya gidiyor.
Bak kardeşim anlamıyorsun.
Anladın mı?
Diyorum ki orada sen orada bağıra bağıra konuşuyorsun.
Ama asla öyle bir şey olmaz.
Geliyorsun ahırda böyle yüksek sesle konuşuyorsun. Onlar bunları duyuyor.
Abi ben yüksek ses değil, benim tarzım bu.
Dur. Ama bak ben sana olayı anlatacağım.
Ben her zaman böyle konuşuyorum ya. Ben asla yüksek sesle konuşmuyorum.
Olayı anlatacağım ben sana.
Konuş abi.
Şimdi sen böyle yapınca onlar da bunları şey yapıyorlar. Bir baz alıyorlar bu olayları.
Abi ben sana demedim mi Semih gel konuşalım?
Tamam bu olayları baz alıyorlar. Ondan sonra düşünüyorlar diyorlar ki aa biz bunu burada tutarsak doldurur doldurur onlarla kavga ettiririz.
Sen böyle mi düşünüyorsun?
Evet. Onlar öyle öyle düşünüyor.
Yok sen böyle mi düşünüyorsun? Onlar değil, onları boş ver. Ben Serkanların hakkından, senin hakkından, onun hakkından konuşmam. Sen böyle mi düşünüyorsun?
Tamam ben tanıyorum bu adamları tamam ben.
Hayır bak sen tanıyabilirsin ha, beni dahil etme.
Evet.
Ben sana diyorum ki sen böyle mi düşünüyorsun?
Ama sen böyle yaparsan onlar öyle düşünürler. Anladın mı?
Anlamadın ama bak ben seni çaya davet ettim mi? Altar seni Semih'i çaya davet ettim mi?
Ettin evet.
Geldiniz mi? E ben konuşacağım abi. Çünkü her şeyi ben sıcağı sıcağına halletme taraftarıyım. Kusura bakma Semih, benim tarzım bu.
Tamam ortada bak bir olay da yok.
Olay var. Sen geldin. Dedin ki kardeşim dedim bir şeyler kulağıma geliyor.
Ama sen şimdi şey böyle çok takılıyorsun.
Pıs pıs.
Anladın mı?
Takılmam abi.
Çok takılıyorsun.
Yok takılmam. Çünkü yanlış varsa biz yanlış takılırız abi.
Tamam çok takılıyorsun.
Biz yanlışa takılırız abi.
Tamam bana da söyleyebilir. Sen de o zaman bana orada sen dedikodu yapıyorsun diyorsun. Şimdi ben bunu uzatayım mı?
Hayır orada demedim.
Uzatayım mı?
Burada söyledim dedikodu yapıyorsun.
Tamam.
Yani o lafı sana taşıyan dedikodu.
Ha, uzatayım mı?
Abi ben sana bir gün olsun Semih'in hakkında bak başkalarını karıştırmıyorum. Semih'in hakkında bir şey söyledim mi? Semih öyle Semih böyle dedim mi?
Ya söylemişimdir demiyorum sen ama bana orada diyorsun ki ben yapmıyorum sen yapıyorsun diyorsun.
Abi yok yok dur dur bir şey söyleyeceğim dur. Altar sana söyledim mi Semih öyle böyle? Ya da herhangi burada bir Allah'ın kuluna.
Yok demedim. Yok duymadım da zaten Semih'le ilgili benimle konuşman zor olurdu. Yani arkasından.
Yok yok anlamadım. Olabilir ama sonuçta konuşurum. Sen dersin ki Bahadır benimle konuşma. Dersin
Yok
Tamam zaten kafasını zaten
çeker gidersin.
konuştuğunu görmedim de.
bak şimdi bak çok gereksiz sohbet zaten kimse öyle bir şey olduğunu iddia etmiyor ki.
Ha görmezsin.
Tabii yani oraya nereden geldik?
Hayır ama sen de ama bak başkan şöyle bir şey.
Tamam.
Bak tamam, çıkış yapmıyorsun, sesini yükseltiyorsun.
Kabul etmen lazım. Sesimi yükseltmiyorum. Asla, benim ses tonum bu.
Tamam, ses tonun böyle böyle. Tamam, ses tonun böyle olması adamlar bunu değerlendirmeye alıyorlar.
Ha. Benim tarzım bu.
Tarzın buysa burada işler böyle yürümüyor.
Bak tamam, o ikinizin arasındaki problem.
Anladın mı?
Fakat sen eğer böyle şeylere malzeme vermek istemiyorsan dersin ki kardeşim Bahadır biz içelim, senle bir yolda yürüyelim dersin, biz de çıkarız yürürüz.
Evet. Ben senin nereden bileyim kardeşim senin böyle.
Haksız mıyım? Madem rahatsız olacağım bir nokta varsa kardeşim ben ilk geldiğim günde ben böyle biri olduğumu söyledim.
Ben senin nereden bileyim böyle bir muhabbetten. Tamam da ben senin
Dedim ki bana her konuyla gelin, dedikoduyla, fiskosla, onunla bununla gelmeyin.
ne olmuş? Belki de şimdi her yerde yazılıyor dışarıda. Bahadır çok dedikoducu bir adam. Nereden?
Yazabilir abi.
Ya, işte onu söylüyorum sana.
Yazabilir abi. Beni sen ilgilendiriyorsun.
Tamam ya, bundan bu kadar niye rahatsız oluyorsun?
Ben üçüncü bir kişi. Ya rahatsız olmuyorum abi. Sen rahatsız oluyorsun. Bak diyorsun ki onlara malzeme veriyorsun.
Ben niye rahatsız olayım? Ben sadece kulağıma gelen şeyi söyledim.
Onlara bunu veriyorsun. Onlara şunu veriyorsun.
Birden bir girdin.
Abi öyle.
Tamam.
Çünkü diyorum ki ne dedi? Söyle bileyim. Bir şey söylemiyorsun.
Bana bir şey söylemedi kimse.
E tamam abi. O zaman sorun yok.
Tamam.
Ama böyle girmedin orada.
Ne dedim?
Orada dedin ki Bahadır kulağıma bir şeyler geliyor dedin.
Tamam, ne olmuş? Böyle konuşuyoruz zaten.
Yapma Semih, yapma.
Tamam, makara yapıyoruz.
Kardeşim rahatsız oluyorsan niye orada yapıyorsun?
Tam makara yapıyoruz, makara.
Ya rahatsız oluyorsan niye? Bak ben fazla espri kalan adam değilim ha. Ben ciddi adamım. Sen benim böyle güldüğüme bakma. Ben ciddi adamım. Çünkü ben dobra adamım. Anladın mı? Ben böyle takdir görüyorum. Kusura bakma. Ya benim arkadaşım, esnafım, fırınım, işte çaycım, oyum, buyum, dostum. Ben hep böyle takdir görüyorum.
Ama sen hep anlatıyorsun ben şöyleyim, ben böyleyim yani.
Anladın mı? Ben öyle demem.
Bırak da yani, bırak da biz karar verelim yani.
Ben öyle demem. Ben öyle demem. Ya sen karar ver. Sen kararını istediğin gibi ver. Ben senin kararını asla şey yapmıyorum.
Ha yani diyorsun yok.
Ben zaten senin kararını önemseseydim ilk gün gelir derdim ki Semih sendenim, yürü, koşturalım, böyle yapalım. Serkan sendenim derdim.
Şimdi bak dediğin lafta diyorsun ki senin kararını önemseseydim. Benim kararım önemliyse niye konuşuyoruz ki o zaman senin? Yani nasıl?
Hayır, senin kararı ama bak biz arkadaş gibi konuşuyoruz.
Evet.
Kararları burada kim haklı, kim haksız, kim kararlı, kim kararsız diye konuşuyoruz. Onu sorgulamıyoruz.
Öyle karar değil. Sen diyorsun ben delikanlıyım şöyle böyle. Bırak yani bunu insanlar karar versin. Sen delikanlı mısın veya değil misin?
Kardeşim zaten insanlar karar veriyor ki biz 3 kişinin elemesinden buraya geldik.
Tamam, delikanlı mısın değil misin?
Anladın mı?
Bunu insanlar karar versinler.
Tamam kardeşim, sorun yok. Ama insanlardan ziyade senin bilmen lazım. Bilmen, bana öyle üslupla gelmen lazım. Demelisin ki Murat abi bak Bahadır delikanlı adam. Dur bir bu sorunu bir söyleyelim bakalım ki bu çocuk diyor.
Ama sen çok takılıyorsun, anladın mı yani?
Böyle demen lazım. Ama bak başkan takılma diyorsun. Ben sana diyorum ki sen 2 saattir bunların Serkan'ın, Tuncay'ın, Harun'un senin için ne düşüneceğini takılsın.
Benim için mi? Senin için düşüneceğini söylüyorum.
Takılmak lazım. Takılmak Ama sen diyorsun ki yarın bana malzeme yapacak bunu diyorsun.
Senin için düşüneceklerini söylüyorum ben. Evet, yapacak.
Demedin mi sen? E tamam bak demek takılıyorsun.
Benim hakkımda değil, yarışma dahilinde.
Başkan, başkan takılma.
Yarışma dahilinde.
Başkan takılma. Takılma, boş ver abi, boş ver gitsin. Millet seni biliyor. Millet onu biliyor. Beni biliyor. Murat abi biliyor. Boş ver ya.
Yarışma dahilinde seni nasıl yönlendirmeye çalışacaklarını söylüyorum.
Boş ver, su akar yolunu bulur Semih'im.
Seni nasıl yönlendirmeye çalışacaklarını söylüyorum.
Tamam. Beni yönlendiremez abi kimse.
Anladın mı?
Beni kimse yönlendiremez. Anladın abi?
Beni kimse yönlendiremez. Ben sana bunu söylüyorum. Beni yönlendirseydi ben belki de burada bir hafta sonra aç kalacağımı bile tarafsızım demezdim.
E ne oldu? Tarafsızım demen de şimdi ne oluyor? Yani tarafsızım dedin. Şey mi olacak yani?
Evet.
Tarafsızım. Hurra! Bütün dünya arkamda.
Tarafsızım.
Böyle bir şey mi yani bu?
Hayır. Tarafsızım. Kimse beni yoluna süremeyecek. Tarafsızım, su akacak yoluna bulacak demek. Semih'im. Anladın? Şimdi sen dedin ya az önce onlar senin tarafını yönünü belirleyecek dedin ya. Ben de diyorum ki kimse benim, ben seçilmem abi.
Belirleyecek değil. Şimdi mi?
Ben seçilmem.
Nasıl seçilmezsin?
Ben kendi yolumu kendim...
Seçileceksin burada gelmişsen.
Hayır.
Sen niye şimdi böyle bir hareket yapıyorsun?
Toplumla alakalı.
Sen bir saattir böyle yapıyorsun.
Ne gibi?
Bak ben konuşurken böyle yapıyorsun.
Yok. Ben samimiyet yok. Şöyle yapıyorum. Samimiyet. Bu samimiyettir. Anladın? Samimiyettir şöyle.
Eline ne oldu?
Yok şey soğan doğrarken.
Yandı mı?
Anladın Semih? Takılma. Sorun, benimle alakalı sorunun dedikoduysa gönlün ferah olsun kardeşim. Ama yok başka bir şeyse onu bilemem.
Ya ben niye yaptın demiyorum ki sana ya. Dedikodu yaptın.
Yok yok zaten deme. Demezsin. Anladın? Ve ben bu kadar konuşmayı yaptığın zaman ben biliyorum ki sen beni önemsiyorsun.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bak şimdi biz neler neler konuştuk burada.
Heh. Bu arada abi buranın kokusu şimdi daha hafif.
Murat abiye benim hakkımda ne konular geldi.
Sabah daha fazla oluyor.
Biz gülüp geçiyoruz. Ben bu muhabbeti de böyle bir espri olarak söyledim.
Hayır hayır.
Anladın mı?
Ya başkan işte diyorum ya ben dedim ya ilk gün.
Belki sen buraya şimdi geldin bir sabah. Burada Murat abiyle süt sağmaya geldin.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim.
İnsanlar böyle konuştunuz. İnsanlar da belki oraya beni böyle bir aramızı açmak için gelip bana dedi ki işte şey Bahadır gitti Murat abiyle ahırda sabahleyin senin dedikodunu yaptı.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ben de sana bunu gülerek söyledim. Yani bunda ne var?
Böyle bir şey yok.
Ya öyle bir şey olmayabilir. Ama bana söylüyorlar.
Hayır sen böyle bir şey mi geldi senin kulağına?
Ya öyle bir şey yok. <laughs> Bak öyle bir şey mi geldi?
Seni Murat abiyle Altar'la bak Semih.
Örnek veriyorum. Örnek, örnek.
Delikanlı adam şöyle olur. Sizin aranızda problemler var mı?
Örnek veriyorum.
Ya var veya yok. Beni ilgilendirmez. Ben bir gün size bunu hissettirdim mi? Murat abi hissettirdim mi sana abi? Altar sana hissettirdi mi?
Neyi hissettirdim?
Hayır. Aranızda bir takım problemler olabilir. Hissettirdim mi? Hissettirmedim. Dolayısıyla ben dediğimin arkasındayım. Ben önyargıyla gelmedim buraya. Anlatabiliyor muyum?
Yani ama ben sana bir şey söyleyeceğim.
Yani ben asla ve asla... Heh.
Burada işlerin nasıl yürüdüğünü anlatmaya çalışıyorum sana.
Ya kardeşim, kardeşim bir görelim bakalım ki başka işler.
Anladın mı? Olabilir. Herkes her şeyi söyler.
Ya söyler, söyleyebilir ama...
Anladın mı? Sakılıyorsun ama.